Yasin bana oradan bir ayran getirsene. Dedim ki bu milletin dili tektir. Müsaade ederseniz ben şöyle şuradan birkaç vergi alayım.
Süttür Sütaş'ın aşkı, Sütaş'ın aşkı, süt aşkı. Doğal lezzet Sütaş'ın aşkı, sofralar bilir bu aşkı. Süttür Sütaş'ın aşkı, Sütaş'ın aşkı, süt aşkı.
Vergi yok. Mustafa devamını da sen iç bakayım.
Ben Pınarcıyım abi.
Geri al. Geri al.
Oo ben zaten Sütaş'a aşığım.
E ben de aşığım, ne yapayım?